Sanıyordum. Bu ise yemyeşildi. Merakıma yenildim ve tehlikeli olmasına rağmen uzanıp taşa dokundum. Hala sıcaktı ancak elimi yakmadı. Çok pürüzsüz bir taştı. Belki de yıllarca süren bir uzay yolculuğundan sonra dünyanın yörüngesine girmiş ve sonunda da yanı başıma düşmüştü. Çarpmanın etkisiyle taştan küçük bir parça kopmuştu. Alıp ışığa doğru tuttum. Elmasa benziyordu. Fakat uzayda elmas olduğunu sanmıyordum. Ayrıca elmas şeffaf olur. Bu taşsa yeşildi. Annemin mezarına döndüm. Sen uzaklarda olsan da beni hep koruyup kolladın. Bu göktaşı ne işime yarayacak bilmiyorum. Ama beni buraya bunun için çağırdığına eminim dedim. Ardından annemin mezarında bir çukur açıp taşı oraya gömdüm. Küçük göktaşı parçası cebimdeydi. Gidip bunun ne olduğunu öğrenmem gerekiyordu. İnternette araştırabilirdim ama cep telefonum evdeydi. Üvey annem evdeyken nasıl alacaktım? Aklıma bir fikir geldi. Annemin mezarından aldığım toprakları pantolonumun ceplerine doldurdum. Eve girdiğimde üvey annem mutfaktan yıldırım gibi fırladı. Öfkeden gözleri kıpkırmızıydı. Annenin kemiklerini görmeye gittin değil mi? Ben sana gitmeyeceksin demedim mi diye bağırdı. Hiçbir şey söylemeden cebimden biraz toprak alıp etrafa serptim. İnanamaz gözlerle etrafa baktı. Ne yapıyorsun, evimi kirletme diye bağırdı. Koşarak mutfağa girdim. Bir avuç toprağı etrafa saçtım. Aynısını diğer odalara da yapıp annemin mezarından aldığım tüm toprakları bitirdim. Odama giderken üvey annem, her yer kirlendi, her yer leş gibi oldu diye ağlayarak yerleri silmeye başlamıştı. Hastalığından ötürü evi titiz bir şekilde temizlemek zorundaydı. Telefonumu aldım. Küçük bir bavula birkaç parça eşya koydum. Evden çıkarken üvey annemin yanından geçtim. Çıldırmış halde yerleri temizlemeye çalışıyordu. Ayça buraya gel, gel bunları temizle, bana yardım et diye bağırdı ama tabii dinlemedim. Kapıyı vurup evden çıktım. Bir parkta oturup internette araştırmaya başladım. Yeşil göktaşı diye aratınca bir şey çıkmadı. Yeşil değerli taş diye arattım. İmajları tıklayınca bunların benim göktaşıma benzediğini gördüm. Sonunda bendekinin Jadeite adı verilen bir taş olduğunu anladım. Dünyanın en pahalı ikinci değerli taşıydı. İlk sırada mavi elmas vardı. Onun bir karatı dört milyon dolardı. İkinci sırada Jadeite geliyordu ve bir karatı tam üç milyon dolardı. Ardından karatın ne olduğuna baktım. on karat iki grama eşitti. Yanıma aldığım küçük parça eğer yirmi gram ağırlığındaysa şu an cebimde üç yüz milyon dolar vardı. Heyecandan nefesim kesildi. Kendi kendime annemin mezarındaki göktaşı çok daha büyük olduğuna göre artık milyarderim diye mırıldandım. Cebimdeki parçayı bir taşla daha küçük parçalara böldüm. Hiçbir kuyumcu bir ergenin getirdiği üç yüz milyonluk değerli taşı almazdı. Minik parçayı